Sevgili öğrenciler, ders dokümanının çıktısını alıp videoları yazarak izleyin. Gerekli yerlerde durdurup tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Sorularda mutlaka videoyu durdurunuz ve önce siz yapmayı deneyiniz. Aksi halde çözümler çok pratik olduğu için anlamayabilirsiniz.
Şu parantezin içini f'in ikinci türevinin parantezine alalım. Buradan bir gelir. Buradan da bu gider. F'in türevi gelir. Parantezin içi bu hale geldi. Değişken dönüşümü yapalım. U f'in türevi olsun. Bu durumda du f'in ikinci türevi dx olur. İntegralimizi dönüştürelim. Tabii bu sınırlar eksi ikiden dörde kadar olan sınırlar x için, onu unutmayalım. X eşittir eksi ikiden dörde. F'in ikinci türevi dx, dikkat ederseniz du oluyor. F'in türevi de u oluyor. O halde bir eksi u du olur. U'ya göre integral edelim. birin integrali u, u'nun integrali u kare bölü iki. Ancak sınırları u'ya çevirmemiz gerekiyor. Sınırlar x eşittir eksi ikiden dörde kadar. U da f'in türevine eşit. O halde x eşit eksi iki ise u f üssü olduğu için f üssü, f'in birinci türevindeki eksi ikideki değeri lazım bize. Bakıyoruz eksi ikideki teğetin eğimi bize eksi ikideki türevi verecek. Yani şu açının tanjantı lazım bize. Dik üçgeni görüyoruz. Şurası iki birim uzunluğunda, burası dört birim uzunluğunda. Karşı bölü komşudan dört bölü iki, iki. Sağ yatık olduğu için pozitif. O halde alt sınırım iki. Üst sınıra bakalım. X eşit dört. O zaman f üssü dördü bulmam gerekiyor. Burada da bir teğetim var. Bakın şu uzunluk yine iki birim. Şurası da üç birim. O halde şuraya da beta diyelim. Karşı bölü komşudan üç bölü iki. Demek ki üst sınırımda üç bölü iki. Artık geriye yerine koymak kaldı. Önce u yerine üç bölü iki yazıyoruz. üç bölü iki eksi u'nun karesi dokuz bölü dört, bir de bölü iki dokuz bölü sekiz eksi. Şimdi u yerine iki yazıyoruz. iki eksi ikinin karesi dört. dört bölü iki yani iki. O halde burası sıfır oldu. üç bölü ikiyi dört ile genişletelim. dört kere üç on iki. on ikiden dokuz çıkartırsam integralin sonucu üç bölü sekiz. B, A ile C'nin arasında bir nokta. A'dan C'ye integral, A'dan B'ye ve B'den C'ye integrallerin toplamına eşittir. Grafikte bunu net bir şekilde görebiliriz. A'dan C'ye alan tamamı, A'dan B'ye olan alan artı B'den C'ye olan alandır. Buraları K ve P ile işaretliyorum alanları. Burası A'dan C'ye olan integral K artı P iken A'dan B'ye olan integral K, B'den C'ye olan integral de P'dir. Eksi üçten dörde kadar bir integral var. Bunu mesela birde ayıralım.
Bu integrali eksi üçten bire kadar ve birden dörde kadar diye ayırabiliriz. Tam tersi böyle bir ayrılmışlık varsa böyle toplayabiliriz de. Sağ taraftan sol tarafa geçişte yapabiliriz. Burada da eksi birden sıfıra fx dx, sıfırdan ikiye fx dx var. Kaldığı yerden sıfırdan devam ediyor. Ben bunu tek integral olarak eksi birden ikiye fx dx olarak yazabilirim. Şunun içinden dörtten altıya integral ayırabilirim. dörtten altıya integral, altıdan dörde integrali götürecektir. Çünkü bunun sınırlarını değiştirirsem bunun buradan elde edeceğim dörtten altıya integralin ters işaretlisi ortaya çıkacaktır. O yüzden bunu ayırıyorum. Hepsinin içinde fx dx var. Pratik olarak bu şekilde yazdım. Bu dörtten altıya integralle altıdan dörde integral. Çünkü burada ne oluyordu? Sınırların yerini değiştirdiğimde dörtten altıya integralin ters işaretlisi oluyordu. Dolayısıyla bunlar birbirini götürüyor. sıfırdan altıya ve altıdan sekize kaldı. Bunlar da birbirinin devamı olduğu için yani altıya kadar geliyor, altıdan sekize devam ediyor. Bunu ben tek integral olarak sıfırdan sekize fx dx şeklinde yazabilirim. Büyük f'in türevi küçük f ise küçük f'in integrali büyük f olacaktır. Yani bu da olur f sekiz iki eksi f sıfırda eksi iki dört. Fonksiyonumuz bir doğru. X eksenini dörtte kesiyor. Y eksenini K'da kesiyor. Eksenleri kestiği noktaya göre doğru denklemini yazalım. X bölü dört artı Y bölü K eşittir bir. Y'yi yalnız bırakmamız lazım. X bölü dördü karşıya atalım. K'yı da çarpı olarak atarsak K ile biri çarpıyorum K. X bölü dördü çarparsam Kx bölü dört. Bu bizim fx'imiz. K'nın integrali kx eksi kx bölü dördün integrali. Tabii k burada bir sabit olduğu için k bölü dördü şöyle ayıralım. X'in integrali x kare bölü iki. Eksi ikiden altıya kadar. X yerine altı koyarsak altı k eksi x yerine altı koyduğumuzda otuz altı. otuz altı ikiye böldük. on sekiz. on sekiz bölü dört kaldı. Bunu da iki ile sadeleştirirsek dokuz k bölü iki. Eksi. Şimdi x yerine eksi iki koyacağız. Eksi iki k. Eksi ikinin karesi dört. Şu dörtler giderse burada da k bölü iki kalır. Eksi k bölü iki. Ve bu on altıya eşit. Eşittir on altı. Burada altı k var. Şu eksi dağıldığında burası da artı iki k oluyor. Bunları toplarsak sekiz k yapar. Eksi dokuz k bölü iki. Bu eksi dağıldığında da burası k bölü iki olur. Toplarsak eksi sekiz k bölü iki yani eksi dört k yapacak bunlar da. O halde dört k eşittir on altı. K buradan dört çıkar.
Fonksiyonumuz parçalı bir fonksiyon. X eşit sıfır noktasından önce ve sonra farklı kurallara sahip. Dolayısıyla integralin sınırlarını buna göre ayarlamalıyız. Sıfırda değiştiği için eksi birden sıfıra kadar dört x kare, sıfırdan bire kadar da sıfırdan büyük olan kural x artı iki. dört x karenin integrali dört x küp bölü üç. Tabi sınırlarımızı da yazmamız lazım. Eksi birden sıfıra kadar. X'in integrali x kare bölü iki, ikinin integrali de iki x. Sınırlarımız sıfırdan bire kadar. dört x küp bölü üç ifadesine sıfır koyarsak sıfır, eksi, eksi bir koyalım. Eksi bir koyduğumuzda eksi birin küpü eksi bir, yani eksi dört bölü üç. Burada bir koyarsak birin karesi bir, bir bölü iki artı iki. sıfır koyduğumuzda komple sıfır olacağı için eksi sıfırın bir anlamı yok. Yazmıyorum. O halde burası dört bölü üç, iki kere iki dört, bir daha beş bölü iki. Payda eşitleyip toplarsak sekiz artı on beş bölü altı, bu da yirmi üç bölü altı. ikiyi dışarı alabilir, karşıya bölü olarak atabiliriz. Bu durumda elde ederiz. Sınırların yerini değiştirirsek bu integral eksi üç bölü iki olur. İsteneni elde etmek için iki tarafı da üç ile çarparsak sonuç eksi dokuz bölü iki. Eğrinin grafiğini düzgün bir şekilde çizmemiz gerekiyor. Çünkü kapalı alanların ölçüleri toplamı soruluyor. X yerine sıfır verelim. Bu durumda fonksiyon da sıfır değerini alıyor. Demek ki orijinden geçecek. Fonksiyonu sıfıra eşitlersek x parantezini alıyorum. Buradan x eşit sıfır ve x kare eşit birden x eşit eksi artı bir gelir. Demek ki x ekseninde eksi bir ve artı bir de kesecek. Fonksiyonun köklerini yerleştirdik. X küpün katsayısı pozitif olduğu için en sağdan artıyla başlıyoruz. Türevin de işaretini inceleyelim. F'in türevi üç x kare eksi bir. Türevi sıfıra eşitlersek x eşit eksi artı bir bölü üç buluruz. İşaret tablosuna eksi bir bölü üç ile artı bir bölü üçü yerleştirdim. Bunlar türevin kökleri. Yine x karenin katsayısı üç x karenin katsayısı pozitif olduğu için en sağdan pozitif başlayacak türev. Kökte işaret değiştirecek ve yine pozitif olacak. Eksi bir bölü üç burası, artı bir bölü üç de burası olsun. Şimdi tabloyu yorumlayalım. Fonksiyonumuz eksi birden önce negatif. Yani şu aşağılardan eksi bire kadar gelecek. Eksi birden sonra pozitif olacak. Yani şuradan yukarı çıkacak ve eksi bir bölü üçe kadar artmaya devam edecek. Yani şöyle bir grafik geliyor. Eksi bir bölü üçün hizasına kadar artmaya devam ediyor. Eksi bir bölü üçten sonra türev negatif olduğu için azalmaya başlayacak. Nereye kadar?
Sıfır noktasına kadar bakın yukarıda kalacak fonksiyon. Hala artı ama sıfırdan sonra eksi. O zaman şöyle devam ediyor fonksiyon. Sıfırdan sonra fonksiyonumuz bire kadar, yani şuraya kadar böyle negatif aşağıda ve bir bölü üçün hizasına kadar fonksiyon azalmaya devam ediyor. Bakın bir bölü üçün hizasına kadar fonksiyon azaldı. bir bölü üçten sonra artacak. bire doğru artacak. birden sonra da fonksiyon negatifliği bitiyor. Fonksiyon artık pozitif oluyor. Tabi buralarda artık kapalı alan yok. Kapalı alanlarımız sevgili öğrenciler burası ve burası. Buradaki integralleri, yani alanları hesaplamamız gerekiyor. Burası eksi bir, burası eksi bir bölü üç, burası bir bölü üç, burası da bir. Yani benim hesaplamam gereken integral eksi birden sıfıra kadar ve sıfırdan bire kadar. Tek seferde bunları hesaplarsam aşağıdaki integral negatif çıkacağı için bunlar birbirini götürür. O yüzden önce eksi birden sıfıra kadar fonksiyonun integralini hesaplayalım. X küpün integrali x üzeri dört bölü dört eksi x'in integrali x kare bölü iki. Sınırlarımız eksi birden sıfıra kadar. X yerine sıfır koyduğumuzda zaten komple sıfır oluyor. Eksi, eksi bir koyalım. Eksi birin dördüncü kuvveti bir, bir bölü dört, eksi, eksi birin karesi yine bir, bir bölü iki. Evet, alanımız bir bölü dört birim kare. Şimdi bu kısmı, yani x ekseninin altında kalan alanı sıfırdan bire entegre ederek buluyoruz. Bunun negatif çıkacağını da biliyorum ama alan istendiği için pozitif olarak alacağım. X yerine bir yazdığımda bir bölü dört eksi bir bölü iki oluyor. sıfır yazdığımda sıfır oluyor. O yüzden yazmıyorum. Bu da eksi bir bölü dört yapar. Tabii aşağıda olduğu için eksi çıktı. Yani buradan gelen alanda bir bölü dört birim kare. O halde toplam alan bir bölü iki birim karedir.